Halkların Demokratik Partisi grup önerisinin lehinde olmak üzere ilk konuşmacı Wan Milletvekili Sayın Bedia Özgökçe Ertan. Süreniz 10 dakika. Buyurun Sayın Ertan.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Biz çocuklara yönelik cinsel istismarın önlenmesini istiyoruz. Çocukların istismarla anılmamasını istiyoruz. Tecavüzcülerin, istismarcıların değil, çocuklarımızın, geleceğimizin korunmasını istiyoruz. Bu taleplerle tekrar bir önerge verdik. Çünkü bu sefer istismar Adıyaman'dan, Karaman'dan, Batman'dan, Adana'dan, Van'dan sonra bu sefer Van'ın Erciş ilçesinde karşımıza çıktı. Neredeyse her gün istismar vakalarının yaşandığına şahit oluyoruz. Eminim ki vicdanı olan her insan bu haberler karşısında ürperiyordur. Hatta çocuk ve istismar kelimelerinin dahi aynı cümlede yan yana gelmesinden bile çaresiz bir eziklik hissediyoruz hepimiz. Ama biz yasama üyelerinin bu durum karşısında sadece ürpermesi yetmiyor. Bir yerlerde bir çocuğun canı yanıyorsa hepimizin canı yanmalı. Bir yerlerde çığlık atan bir çocuğun çığlığına ses olamıyorsak, susan ya da susturulan çocuğun tüm geleceğinin kararmasına göz yumuyorsak, çaresizlik hisseden ailesinin adalet arayışına yanıt olamıyorsak, o zaman neden bu çatı altındayız? Bakın, istismar her yerde. Okulda, evde, sokakta, bir kuaför salonunda, inşaatta, yurtlarda, kurslarda, her yerde. Daha ne kadar üzerine örtmeye çalışanlara zemin sunmaya devam edeceğiz. Ben 10 yıllardır cinsel istismara, ensest suçuna maruz bırakılan, yaşamları karartılan binlerce çocuğumuzdan öncelikle özür dilemek istiyorum. Affedin bizi sevgili çocuklar. Bizler sizleri koruyamadık. İstismarı önlemek yerine hayatlarınızı çalan tecavüzcüleri en ağır şekilde cezalandırmak yerine onlarla sizi nasıl evlendiririz de hapisten kurtarabiliriz? Günlerce bunu tartıştık. Sizlere demirden bir leblebi verdik. Hayatlarınızı zindana çevirdik. Bağışlayın bizi. Sayın milletvekilleri, bir özür dahi sorumluluk almak adına bazen çok şeydir. Sorumluluk almak, bir bütün olarak işlemesi gereken bütün mekanizmaları işletmek, ortaklaşmak ve önlemek için adım atmak. İşte bu adımları atacak olan kurum bizleriz, bu meclistir. Sayın milletvekilleri, bu kürsüden defalarca kez çağrıda bulunduk. Komisyon toplantılarında somut öneriler getirdik. Geçen yıl bir meclis araştırma komisyonu da kurulmuştu. Ve o komisyon 3 ay çalıştı. 80 civarında somut öneriler getirildi. Ama hala çocuğa yönelik cinsel istismar suçlarında bir adım dahi mesafe alamamış durumdayız. Üstelik komisyondaki önerilerden tek bir tanesi bile şu an için hayata geçirilmemiş durumda. Eğer her gün ülkenin en ücra kasabasından metropolüne kadar her yerden mutlaka bir çocuğumuzun tecavüze uğradığını, istismar edildiğini duyuyorsak artık sözün bittiği yerdeyiz. Komisyondan çıkan somut önerilerden bir tanesi Daimi bir çocuk izleme komisyonu kurulmasıydı mesela. Bu komisyonun kurulmasının önünde bir engel de yok. Üstelik meclisin hala adım atmamış olması istismarcıların cesaretlenmesine de zemin hazırlıyor. Geçen haftalarda Batman'da 14 yaşındaki çocuğun hamileliği ile açığa çıkan olayı incelediğimizde münferit bir olay da olmadığı gözler önündedir. Karanlık bir suç çetesi var ortada ve bu çete çocukları tuzağa düşürüp pazarlıyor. 100'den fazla kişinin bu suçu işlediğini bütün Batman halkı biliyor. Çocuk pornografisi dahil her türlü istismarı yaşatıyor ve bu vahim olay karşısında sadece konuşan tek bir kişi var. O da mağdur olan 14 yaşındaki çocuk. Ve bu olay ilk değil. Daha evvel de birçok kez benzer olaylarla, benzer vehametteki olaylarla karşılaştık. Siirt NÇ davası olarak bilinen davanın kendisi ve sonuçları hala hepimizin hafızasındadır. Böylesi korkunç çetelerin varlığı, palazlanmaları, bir virüs gibi yayılmaları, uyuşturucu çetelerinin de işbirliğiyle herkesin tehdit altında olduğu bir ortamda sizce bizlerin sorumluluğu yok mudur? Bu olayın vehameti ortaya çıkmaya devam ederken bu sefer Kınalıada'dan 3 küçük kız çocuğuna yönelik şantajla istismar olayı ortaya çıktı. Yine aynı günlerde bu sefer de Van'ın Erciş ilçesinde bir okulda müdür yardımcısının istismarını duyduk. Ben konuşmamı hazırlarken yine aynı Erciş ilçesinden başka bir köyde, başka bir okulda benzer bir olayın yaşandığını duyduk. Erciş'te rehber öğretmenin fark ettiği ve jandarmaya haber verdiği olayda okul müdür yardımcısı gözaltına alınmıştı. Bu olay sonrasında yereldeki gazeteciler ailelere ulaşıp konuyu araştırdılar ve haberini yaptılar. Baktılar ki sadece bir çocuk değil, biri erkek olmak üzere 10 çocuğa yönelik müdür yardımcısının istismarı söz konusu. Bu olayla ilgili idarenin refleksi ise her zaman olduğu gibi, her vakada karşımıza çıktığı gibi üzerini örtme ve gizleme anlayışı olmuştur. Haberciler bilgi almaya çalıştığında Milli Eğitim Müdürü önce öyle bir şey olmadığını söylemiş, sonrasında aman ilçemize, okulumuza zarar gelmesin, haber yapmayın demiştir. Bu pervasızlığa hep birlikte artık yeter demenin zamanı gelmemiş midir sizce de? Seçim bölgem Wan ilinde bu pervasızlığa biz şahit olduk. Erciş'in Keklikova köyünde Mesut Dinçeri adlı istismarcı öğretmenin yaptıklarını herkes bilirken, suça maruz kalan çocuklar aynı ifadeleri verirken, okulun müdürü istismara uğrayan çocuğu yalan söylüyor diye dövmüştür. Ve istismarcı bu idareciyi sadece sözlü olarak uyarmıştır. Normalde çocuğun 500 metre bile yakınına yaklaştırmaması gereken bu istismarcıyı sadece uyarmakla yetinmişlerdir.
Diğer öğretmenler susturulmaya çalışılmış ve Milli Eğitim Müdürü Erol Şimşek olayı ivedilikle soruşturmak yerine olayı haber yapan basın mensuplarını tehdit etmiştir. Akabinde basın mensupları şüpheli sıfatıyla ifadeleri alınmıştır. Aslında bu tablo kimseyi şaşırtmıyor. Her olayda olduğu gibi bu olayda da olayın örtbas edilmesi için idare ve diğer kolluk birimleri ve diğer yetkililer el birliğiyle çabalıyor. Ama tüm veliler korkunç bir infiale kapılmış durumda ve okula öğrencilerini göndermemeye başladılar. Dün itibariyle sadece 15 öğrenci okula gitmişti. Bu olayın şoku atlatılmadan dediğim gibi Taşkapı köyünden de benzer bir haber geldi. Yine Batman'dan 12 yaşındaki bir kız çocuğuna yönelik 70 yaşında bir kişinin tecavüzü ortaya çıktı. Örtbas etmek, gizlemek, çocuğu suçlamak açıkça suça teşviktir. İstismarcıyı korumakla eş anlamlıdır. Her saldırıda olay yeterince soruşturulmuyor. Failler cezalandırılmıyor, aksine korunuyor ve akla vicdana aykırı gerekçelerle cezasız kalıyor. Biz bunları hepsini biliyoruz. Sayın Milli Eğitim Bakanı'na da buradan çağrı yapmak istiyorum. Bu örtbas etmeye çalışanlar hakkında ivedilikle bir soruşturma başlatılması gerekiyor. Sayın milletvekilleri, çocuğun cinsel istismarı, ensest suçu, tüm bunlar kapı kenarına birikmiş toz değildir, kapının altına süpürelim. Yargıçlar bir baba bunu yapmaz ya da bir idareci bunu yapmaz anlayışından alelacele kurtulmak zorundadır. Saydığım örnekler, yer verdiğim ifadeler bize gösteriyor ki bu kanayan yaranın en büyük nedeni cezasızlık politikasıdır. Bu bir yönetim anlayışıdır. İktidarda hangi partinin hükümeti olursa olsun erkekliğe bu denli güç verdiği ölçüde bu sorun devam edecektir. Bu ülkenin hakimi bir çocuğa onlarca yıl tecavüz etmiş ya da onlarca çocuğu istismar etmiş bir tecavüzcüyü yargılarken hangi hukuk ve adalet aklıyla cezayı daha fazla nasıl indirebilirimin hesabını yapabilir? Ve hakimler, mahkemeler ensest suçu ve istismar olaylarıyla ilgili davalara müdahil olmak isteyen sivil toplum örgütlerinin, baroların müdahilliklerini neden hep reddeder? Hatta o sürekli ilk imzacısıyız diye övündüğümüz İstanbul Sözleşmesi'nin gereklerini neden yerine getirmezler? Biliyoruz ki mahkemeler istisnaen bu müdahillik kararlarını kabul ediyorlar. O da toplumsal bir baskı var ise. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın müdahil olduğu davalarda hiçbir kurumun müdahiliğine zaten karar verilmiyor. Bakın size başka bir örnek vereyim. Yakın zamanda basına da yansıdı. 5,5 yaşındaki çocuğun istismarına Yargıtay'dan beraat diye bir haber yansıdı. Bu haberin başlığı bile kendi başına istismarcıları cesaretlendiren bir durumdur. O olayda da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın atadığı avukat görevini yerine getirmediği için, temyiz süresini kaçırdığı için Sonuç olarak delil yetersizliğinden beraat kararı çıkmıştı. Başka bir vehamet daha var uygulamada. İstismar mağduru bir çocuğun sadece bir defa, o da pedagog gözetiminde olayı anlatması tüm sözleşmelerde esas iken bu ülkenin karakol polisleri tacize varacak düzeyde tecavüz hikayelerini defalarca kez çocuğa anlattırıyorlar. Değerli milletvekilleri, bu tabloyu hangimizin vicdanı bu korkunçluğu kabul eder? Üstelik bu durum sebebiyle aileler şikayetten dahi vazgeçmek durumunda kalıyorlar. Duyulma ihtimali dahi bazen o ailelerin o şehri terk etmesine yetiyor. Milyonlarca acı birikiyor. Bunun farkında değil miyiz? Bu ülkenin çocukları hukuk masalı dinlemek zorunda değiller. Onlar sadece adalet istiyorlar ve bunu sağlamak da en başta bu meclisin görevidir. Sayın Başkan, çocukların cinsel suistimalini ve çocuğa yönelik istismarı önlemek amacıyla oluşturulan Lanzarote Sözleşmesi'ne 2010 yılında taraf olduk. Sözleşme bu suçlara karşı ulusal ve uluslararası işbirliği yapılmasını da öngörüyor. Biz bugün bu fırsattan daha fazla bir fırsatı neden bekliyoruz? Bu sözleşmenin gereklerini yerine getirmek ve uyum yasalarını çıkarmak için daha ne bekliyoruz? Artık bizim bahane...
Buyurun tamamlayın.
Sayın milletvekilleri, mevzuatımız hala istismarcılarla, tecavüzcülerle mücadelede yetersizken uluslararası kurumların raporlarına giren başka bir gerçek daha var. O da cinsellik amaçlı turizmdir. Bu konuda da gereğinin yapılması ve derhal gündeme alınması gerekiyor. Belirttiğimiz gibi aslında acilen bir komisyonun kurulması gerekiyor ve bu komisyonun eski komisyondan da aldığı tecrübelerle gerçekten atması gereken adımları hızla atması gerekiyor. Toplum şu an bu beklenti içerisinde. Artık istismara dur demenin zamanıdır. Geldi ve geçiyor bile. Susmanın sırası değil. Biz sustukça her gün her yerde istismar vakalarıyla karşılaşmaya devam edeceğiz. Son olarak tekrar susmayın diyorum. Susmayalım. En kıymetlilerimizi, geleceğimizi korumak için hep birlikte harekete geçelim artık diyorum. Bütün genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Özgökçe Ertan.